Uçuş okuluna başlayacak arkadaşlar ya da uçuş okulunda olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu benim uçuş lisansım. Ee, ben buna zamanında yüz bin euro para ödedim. Hazır mıyız? Bu yanacak. Bekleyelim. Yakacak mıyım? Yakacağım. Tamam, bunu yakıyoruz. Niye yakıyoruz biliyor musunuz? Çünkü Türkiye Devleti bu şekilde yabancı pilot uçurmaya devam ettiği sürece benim lisansımın hiçbir önemi yok. Ben bu lisans için yüz bin euro para ödedim. Hiç önemli değil. Bu arada ben eski hava trafik kontrolörüyüm. Yani hani e, pilot arkadaşlar alınmazsa biz hava trafik kontrolörleri sizden daha üstünüz. Bu kadar basit bir şey yani. Hocam yakarım demiştim, yaktım. Hatta hala da yakıyorum. Yakmayı devam ediyorum. Çok da önemli değil. Yani siz devlet kuruluşları ya da yan kuruluşlar yabancı pilot uçurmaya devam edin arkadaşlar. Yakıp yapmadığımı gerçekten inanmayan arkadaşlar için şöyle bir daha göstereyim.
Gerçekten yaktım. Hiç önemli değil. Ah, söndü. Hemen bir dakika. Hemen tekrar yakarım. Hemen tekrar yakarım. Gerçekten tekrar yakarım. Iı. Iı. Iy. Iy. Ne pis bir şey lan bu. Ben de yanmayayım da. Kaptanım, yakacağım demiştim. Yaktım. Hiçbir önemi de yok. Şöyle yapayım da daha da hızlı hızlı yansın. Hızlı hızlı.